Herkese merhaba, Oyuncu Kedi kanalına hoş geldiniz. Ben Ömer. Bugün arkadaşlar Brawl Talk ile alakalı videoları izleyeceğiz. Bunlar gerçek değil tabii, konsept. Yani gerçek değil. Hemen başlayalım videolarımıza. Brawl Talk ile alakalı dediğim gibi. Korku salonunda. Yeni karakterler veya yeni skin ile alakalı şey, yeni Brawler, işte new Brawler. İngilizce de Türkçe aynı karıştırma. Şimdi Ahtapot Rosa bence güzel kostüm. Yani burada da Okçu Kraliçesi var.
Nerede abi?
Tamam. Burada da Oduncu Frank var. Öyle tahmin ediyorum, öyle de. Burada da Mr. P sahilde var. Burada da herhalde büyük dişli Leon var. Yani Saber ne demek bilmiyorum ama İngilizce etmiyor arkadaşlar. Şimdi New Brawler var işte, yeni karakter. Adı Ken Days. İşte 4000 canı varmış. Güzel canı bence. Bu ne? He. Kupa yolunda eğer arkadaşlar işte kupa yolunda bu şeyler geldiğinizde o kadar şey alıyorsunuz. Yıldız puanı ne, onlar ne oluyor bilmiyorum. Onları alıyorsunuz. Bu da yeni giriş ekranı olacak. Brawl Stars'ın. Bu da yeni ses arkadaşlar. Duyabiliyor musunuz? Duyabiliyorsunuz. Böyle bir sesi var. Bu neymiş sıradaki? Karakterlerin atış şeyleri, stilleri. Aa bak, o duvara değdirme şeyini yapmışlar. Bu da yeni harita mı? Oha. He, bu da yeni Gem Grab haritası. Gem Grab ne? Elmas kapmaca işte. Öyle. Bu kadar. Arkadaşlar biz bu kanala abone olup like attık. Bu videoda açıklamada linkini bulabilirsiniz. Şimdi diğer videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bu da ikinci Brawl Talk'la alakalı bir videomuz. Hemen başlayalım buna da. Yeni karakter, yeni skin, yeni Brawl Pass, and more. Onları bilmiyorum, İngilizcem yetmedi. Pandomin Leon arkadaşlar. Bence güzel olur, bilmiyorum yani. <laughs> Ama gerçi güzel olur bence. Bu da Goblin Dynamike güzel olmuş ama para atsa daha güzel olurdu yani. Para daha güzel olurdu buna. Böyle daha güzel olurdu aynen. Böyle para çuvalı atsa daha güzel olurdu. Burada da Kral El Primo var. Kral El Primo aynen. Burada da bu var. Bu neymiş? Bu da Angry Birds'ten herhalde arkadaşlar. Red Spike yani kırmızı Spike. Angry Birds'ten alınmış. Öyle düşünüyorum.
Burada da yeni karakter var herhalde. Yaşlı birisine benziyor böyle. Şey yetimli bir fakir birisine benziyor. Adı Flintlock mu ne? Bunun adı ne? Çok değişik. Çok karışık, anlayamadım. Bu da yeni Brawl Pass olabilir arkadaşlar. Böyle olsa güzel olur mu bilmiyorum ama olabilir bence. Böyle yeni Brawl Pass. Bu da arkadaşlar işte yeni bir kutu ekleniyor bunun 3 kutu değerinde. Diğer güne geçelim bakalım. Arkadaşlar biz bu kanala abone olup like attık. Bunun da videosunu arkadaşlar açıklamada linkini bulabilirsiniz. Arkadaşlar 3. Brawl Talk videomuza geldik. Burada bakalım nasılmış. Burada işte karakterlerin yeni skinleri falan. Bakalım neler varmış, neler yokmuş. Ha, yeni Brawl Talk mu ne lan bura? Ha, level yolu, tamam, level yolu arkadaşlar, yani yeni gördüğünüz gibi. New skin, level yolu işte, şey işte kupa yolu herhalde. Kulüp savaşları, bu tarz şeyler olacakmış. Şimdi birincisi neymiş? Nita ile alakalı büyük ihtimalle. Aynen. Neymiş? Tiger Nita. Bu gerçekten güzel olur ve yakışmış da zaten. Kostüm çok yakışmış, uyumuş, güzel olmuş.
Kaplan.
Kaplan işte Tiger. Burada da Ninja Kedi Tara var. Bu da kostüm güzel olmuş ama ne fırlattığını anlayamadım. Burada da keşifçi Mike var herhalde. Güzel olmuş. Kafasında da civciv yerine veya herhangi bir şeyine maymun var. Burada da en güzeli herhalde. Aynen. Birinci yıla özel Supercell'in arkadaşlar. Bir gelsin hadi. <laughs> Red Mecha Bull var. Bu çok güzel olmuş. Elinde ne var? Çekiç herhalde var. Frank gibi bir çekiç var ya da değişik böyle ezici bir şey var gibi geldi bana. Bu da yeni kupa yolu herhalde. Level yolu pardon. Level yoluymuş. He, deneyim yolu pardon arkadaşlar. Yani deneyim, bu kadar deneyimleriniz varsa mesela ben 52 deneyimiyim, 53 deneyimiyim, neyim? Şu rozeti alacağım gibi duruyor yani o şeyleri. Siz de ne kadarsanız bunlardan bir tanesini alacağım. Bunlar gelebilir arkadaşlar, bilmiyoruz. Yani hepsi konsept konuşamıyorum evet. Gerçi değil yani. Gelirse de bunlardan olabilir yani, bilmiyorum. Bu da Carl'ın işte şey, yukarıda gördüğünüz gibi Carl'ın mağarası. İkinci sezonda bunlar olacak. Brawl Pass'te bir değişiklik yok herhalde. Üstteki gördüğünüz gibi Carl'ın mağarası ikinci sezona özel. Burada da arkadaşlar güzel bir ayrıntı var. Böyle aldığınız skinleri geri satabiliyorsunuz. Skinleri aldığınız fiyatın yarısına, yani yarısı değerine kadar. Mesela herhalde orijinal aynen bakın 80 lira almış, satmak için de 40 lira istiyor. Mesela burada kiralayabiliyorsunuz. Bunlar çok güzel olmuş. Yani ben yaparım çünkü benim elmasım yetmiyor biliyorsunuz. Burada mesela bu Barley'i 100 liraya bir maçında kiralayabiliyorsunuz. Mesela bunda 500 yıldız şeyine adını tam bilmiyorum. Yıldız puanı herhalde, bilmiyorum. Bir tane şey yapabiliyorsunuz. Başka ne varmış?
Arkadaşlar bir de alamadığınız karakterleri de 30 elması bir maçlığına yine kiralayabiliyorsunuz. Bunlar güzel olmuş. Başka bir şey var mı? Arkadaşlar eskiden Clash Royale'de vardı ama artık yok. Orada kulüp savaşları geldi. Şimdi burada da buraya geldi. Brawl Stars'a geldi. Hem kulüp savaşı hem de klan kutusu. NIN Games. He, bu da yeni açılış şeyi. Burada da oynayacağınız ilk başta seçeceğiniz karakteri istiyor arkadaşlar. Ya Shelly ya Nita ya da Colt. İsminiz yine her zaman gibi ismi şey geçirmiş. Konsept yani. Buraya oka falan böyle maça gir falan filan diyor. Burada bir farklılık yoktur diye umuyorum. Zaten bir şey yok. Burada Brawl Stars konsept. Bunların hepsi bir konsept değil. Dediğim gibi gerçek değil. Bu videoların hepsinin şeyde bulabilirsiniz. Açıklamada linkim var. Hepsini izleyebilirsiniz siz de. O zaman kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar videoma. Görüşürüz. Bay bay.